Evet. Mutfağı gördün, banyoyu gördün, kalacağın odayı gördün. Ha, küvet arada bir tıkanıyor ama onu yaptırırız, merak etme. Evi nasıl buldun?
Vallahi ben bayıldım eve. <laughs> Ya benim çıkacağım evden çok daha güzel burası biliyor musun? Vallahi bugün taşınıyor diyor ben. Sen ne diyor?
Eski ev arkadaşımın eşyalarını alması lazım gelip.
Ha, ne zaman alır peki? Malum benim iş biraz acele.
Bugün yarın gelecek Michael ya. Şu anda İzmir'de iş gezisinde ama gelecek.
Ha. Michael. Bildiğimiz Michael.
Bileceksin. Michael. Pop yıldızı falan.
Aslında ismi Deniz. Yani Tuna ona Michael diyor. Benim çocukluk arkadaşımdır. Tuna ile de aynı dergide çalışıyorlar.
Ha. Deniz'le Tuna konuşuyorlar, sen konuşmuyorsun. Küs müsünüz?
Şu anda konuşmuyoruz.
Niye ki?
Yani tatsız şeyler oldu, boş ver.
Pardon. Annem arıyor. Efendim anne? Nasıl yani? Nereden öğrenmiş? Baban mı söylemiş? Vay arkadaş ya, ne adam ya. Ya tamam o zaman sen bana şimdi numarasını at, ben onu ararım tamam mı? <laughs> Tamam. Hadi görüşürüz. <laughs> Çok iyi ya, çok iyi.
Aa, iyi haberi aldın, kalacak yeri buldun. Oh ne güzel ya.
Vallahi. Önceden de uğurlu muydu yoksa sonradan mı taktırdınız?
<laughs> Sen bayağıdır beklediğim bir haber aldın galiba.
Ya evet. Ya benim babamın ilk evliliğinden bir oğlu varmış. Benim abim yani. Onun bizden haberi yoktu da bizim ondan vardı. Şimdi öğrenmiş her şeyi ve benimle tanışmak istiyormuş.
Vay.
Hah mesaj geldi pardon. Annem attı numarayı.
Ah, bu kadar çabuk mu oldu ya? Alo Simya.
Simya kim ya?
Tamam. Sen bana konum gönder geleyim o zaman. Tamam. Görüşürüz.
Simya kim?
Kız kardeşimle tanışmak ister misin?
Vay be. Yıllar sonra abinle tanışacaksın demek. Acaba nasıl biri şu gizemli abi?
Vallahi abim diye demiyorum. Acayip yakışıklı çocuk biliyor musun? Böyle kısık kısık bakıyor gözler falan.
Hicabi abi mi dedi biri?
Hicabi kim ya?
İyi bir abimiz.
Aa bir dakika. Sen de dergi sektöründesin. Belki tanışıyorsunuz abimle. Olabilir ha.
Adı ne?
Pardon. Yaklaşmış geliyormuş. Ben çıkıyorum.
Acaba şu kardeş hikayesinin finalini görsek mi?
Aynen. Ceketimi alsana. İyi niyetten öleceksin ya.
Biz de dayanamadık geldik.
İyi yaptın. Da. Ya bu sıkıştı galiba.
Bakayım.
Olmuyor.
Çekil, ben onun uzmanıyım. Çekil. Ben bakacağım.
Teoman amca yine yaptı yapacağını, sürprizleri bitmiyor.
Sürpriz mi? Sahtekarlıkları demek istedin galiba.
Ya bence şimdi kendini doldurma. Çünkü sonuçta kız kardeşinle tanışacaksın. Yani ne bileyim. Küçükken çok yalnızdın. İki tane kardeşin olmuş. Fena mı?
Göreceğiz artık fena mı değil mi?
Bizim mahalleye doğru gidiyoruz sanki. Yani hatta sokağa gireceğiz birazdan.
Baya baya konum senin eski evini gösteriyor.
Ya kaldır, ben bakacağım. <laughs> Allah'ım ya. Gerçekten 10 milim yerinde denklem olmaz ama.
Yani <laughs> Allah Allah.
Bir araba yaklaşıyor ama... Bir dakika. Yiğit'in arabası.
Sen Yiğit'in kardeşi misin?
Simya?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.